Monster Notebook YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Burhan Altınsoy. Bugün fiyat performans canavarı bir oyun bilgisayarına, 12. nesil Intel işlemcili Monster Abra A5 V19.3'e yakından bakıyoruz. Oyun bilgisayarı denildiğinde akıllara üst seviye donanımlar ve RGB aydınlatmalarla donatılan cihazlar geliyor. Fakat döviz kurunda yaşanan artış ve ekran kartı üretiminin talebi karşılamaması gibi çeşitli etkenler nedeniyle fiyatlar ciddi bir şekilde arttığı için fiyat performans odaklı ürünler çok daha cazip hale geldi. Ipsos 2022 oyuncu bilgisayarları araştırmasına göre en çok tercih edilen oyuncu bilgisayarı markası olan Monster Notebook, Abra A5 V19.3 modelinde hem Intel'in en yeni 12. nesil yüksek performanslı H serisi işlemcilerine hem de Nvidia'nın Max-P versiyonlu ekran kartına yer veriyor. Nvidia'nın ince ve sessiz yapıda olmasına rağmen iyi performans sunabilen dizüstü bilgisayarların ortaya çıkması için geliştirdiği Max-Q ekran kartları performans ve güç dengesine odaklanıyor. Max-Q ekran kartına sahip olan dizüstü bilgisayarların performansı Max-P modellerine kıyasla biraz daha düşük. Bunun başlıca sebebi daha düşük güç tüketimi ve buna bağlı olarak daha düşük saat hızları. Yani azami verimlilik seviyesinde daha iyi bir pil ömrü ve daha sessiz bir bilgisayar deneyimi elde ediyorsunuz. Max-Q olmayan dizüstü bilgisayarları tanımlamak için kullanılan Max-P ise bilgisayarın o ekran kartının nimetlerinden sonuna kadar faydalandığı anlamına geliyor. Böylece kullanıcılar üst modellere kıyasla çok daha erişilebilir bir fiyata güncel bir donanıma sahip oluyor. Malumunuz güçlü donanımların iyi bir şekilde soğutulması da gerekiyor. Monster soğutma için 3. nesil X-Cooling teknolojisini kullanıyor ve cihazda 2 adet fan yer alıyor. Bilgisayar ısıya göre fan hızlarını ayarlıyor olsa da Monster Kontrol Merkezi yazılımı üzerinden diğer birçok ayara ek olarak fanın daha hızlı veya daha yavaş çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Bilgisayarın arka tarafında 2.5 gigabit gibi oldukça yüksek bir hıza ulaşabilen Ethernet portu, DisplayPort 1.4 desteğine sahip olan USB-C portu, HDMI 2.1 portu ve güç girişi yer alıyor. Sol tarafta Kensington kilidi, USB 3.1 Gen 2 portu ve kulaklık girişi yer alırken sağ tarafta 2 adet USB 3.1 Gen 1 portu bulunuyor. 2.1 kilogram ağırlığa ve 27.35 mm kalınlığa sahip olan bilgisayar taşıması oldukça kolay bir yapıya sahip. Abra A5 V19.3'te Core i7 12700H ve RTX 3050 Ti ikilisi karşımıza çıkıyor. Oldukça yeni bir işlemci olan ve 10 nanometre fabrikasyon süreciyle üretilen Intel Core i7 12700H 6 adet performans ve 8 adet verimlilik olmak üzere toplam 14 çekirdekten oluşuyor. 12. nesil Alder Lake H mimarisinin temel alan işlemci 45 Watt TDP değerine sahip. Tam yük altında çalışma frekansı 4.7 GHz seviyesine çıkan işlemcinin güç tüketimi 115 Watt'a kadar yükselebiliyor. Alder Lake'in yapay zeka destekli yapısı sayesinde işlemci görev dağılımını başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor. Oyun ve video düzenleme başta olmak üzere güç gerektiren uygulamalarda işlemci içerisindeki 6 performans çekirdeği devreye girerken günlük kullanımda verimlilik çekirdekleri kullanılarak hem ısı düşüyor hem de sessiz bir çalışma ortamı elde ediliyor. Performans çekirdeklerinin tüm gücünü kullanmanız gereken bir oyun oynadığınızda oyun dışında kalan arka plan uygulamaları verimlilik çekirdekleri tarafından yönetiliyor. Bu işlemci bellek tarafında hem DDR4 hem de DDR5 teknolojisini destekliyor. Bu modelde DDR4 kullanan Monster Notebook 3200 MHz'ında çalışan 8 GB belleğe yani RAM'e yer veriyor. Fakat cihazı satın almadan önce özelleştirerek 64 GB RAM kapasitesine ulaşmanız mümkün. 64 GB RAM'i tercih ettiğinizde 2 adet 32 GB'lık modüle yer veriliyor. 32 GB ve 16 GB'lık RAM'leri tek veya çift modül olarak cihaza ekleyebiliyorsunuz. Tabi RAM'leri ve SSD'yi daha sonra siz de değiştirebilirsiniz. Hazır SSD demişken Abra A5 V19.3'ün 500 GB kapasiteye sahip olan Crucial PCIe M2 SSD ile geldiğini belirtelim. Yaptığım testlerde 2485 MB okuma hızına ulaşan SSD'nin yazma hızı 1955 MB seviyesini gördü. RAM'de benzer şekilde bunu cihazı satın alırken veya satın aldıktan sonra yükseltebilirsiniz. Cihazda toplam 2 adet M2 SSD portu yer aldığı için bir tanesi boşta duruyor. Yani cihazla birlikte geleni sökmeye ihtiyaç duymadan yeni bir SSD ekleyebilirsiniz. Cinebench R23 ile gerçekleştirdiğimiz işlemci testlerinde 12700H'ın çoklu çekirdek performansıyla elde ettiği skor 13.789 olurken tek çekirdek testinde elde edilen skor 1782 oldu. Birden fazla cihaz tarafından çekilen 4K 60 FPS videoları harmanlayarak oluşturduğumuz 10 dakikalık videoyu Full HD olarak render almamız 3 dakika 58 saniye sürdü. 19 GB dosya boyutuna ve 4K çözünürlüğe sahip olan videoyu Handbrake ile ekran kartının gücünden de yararlanarak Full HD'ye çevirmek ise 10,5 dakika sürdü. 3 boyutlu modelleme denildiğinde ilk akla gelen yazılım olan Blender'ın popüler BMW testi ekran kartının gücüyle 3 dakika içerisinde tamamlanıyor. RTX 3050'nin daha hızlı bir versiyonu olan 3050 Ti Samsung tarafından 8 nanometre fabrikasyon süreciyle üretilen GA107 yongasına ev sahipliği yapıyor. 2560 CUDA, 20 Ray Tracing ve 80 tensör çekirdeğine sahip olan ekran kartı 4 GB belleğe sahip. Yük altında 80 Watt güç çeken ekran kartına Dynamic Boost 2.0 teknolojisi sayesinde 15 Watt daha ek güç sağlanabiliyor. Nvidia tarafından geliştirilen bu teknoloji sayesinde darboğazın önüne geçmek için ihtiyaç halinde CPU'dan GPU'ya güç aktarılıyor. RTX 3050 Ti'ye ihtiyaç duyulmayan durumlarda işlemci içerisindeki dahili grafik birimi kullanılıyor. Bu sayede enerji tasarrufunun yanı sıra daha az ısı ve daha fazla sessizlik elde ediliyor. Şimdi birlikte Abra A5 V19.3'ün oyun performansına bakalım.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity.
Abra A5 V19.3'ün 15.6 inç büyüklüğündeki IPS LED ekranı Full HD yani 1920'ye 1080 piksel çözünürlük sunuyor. 144 Hz yenileme hızıyla hem oyunlar hem de göz sağlığı için büyük bir avantaj sağlayan ekrandaki mat kaplama güneşli ve açık havalarda bile oldukça iyi bir deneyim elde edilmesini sağlıyor. 250 kandela parlaklık sunan ve 800'e 1 kontrast oranına sahip olan bu ekran video düzenlemekten oyun oynamaya kadar bu bilgisayarla gerçekleştirdiğim yoğun kullanımlarda gayet yeterli oldu. Intel'in Wi-Fi 6 desteğine sahip olan AX201 kablosuz ağ kartının yer aldığı bilgisayarın arka tarafında 2.5 gigabit gibi oldukça yüksek bir hıza ulaşabilen Ethernet portu da yer alıyor. Aydınlatmalı klavye cihazın tasarımına ciddi bir katkı sağlarken 3 hücreli 4100 mAh bataryadan güç alan bilgisayar günlük işlerde prize bağlı olmadan 200 saatlik bir kullanım sunuyor. Fakat cihazın tam performansla çalışabilmesi için prize takılı olması gerekiyor. Bluetooth 5.2 desteğine ve 2 adet 2 Watt gücünde hoparlöre sahip olan Abra A5 V19.3'te Sound Blaster Cinema 6 Plus desteği de bulunuyor. Sound Blaster tarafından oyundan filme kadar farklı kullanımlar için hazırlanmış profilleri tercih ederek iyi bir ses deneyimi elde edebiliyorsunuz. FreeDOS işletim sistemiyle gelen cihaza Windows 11'i sonradan siz kurabilir ya da lisans ücretini ödeyerek satın alırken Windows 11 ile birlikte satın alabilirsiniz. Oynayamadığınız oyun olursa ilk 15 gün içerisinde anında iade garantisi ve ömür boyu bakım garantisiyle gelen bilgisayarı satın aldığınızda Monster Notebook sırt çantası da hediye geliyor. Fiyat performans bir oyun bilgisayarı arayanlar için geliştirilen Monster Abra A5 V19.3 ile ilgili tüm sorularınızı yorumlarda sorabilir. Yeni ürünlerden ve kampanyalardan anında haberdar olmak için Monster Notebook YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Ben Burhan Altınsoy, sonraki bölümde görüşmek üzere.